Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak materyale dayanarak yirminci yüzyıl felsefesinin en temel ve belki de hani en verimli tartışmalarından birini masaya yatırıyoruz. Aydınlanma düşüncesinin o kalıcı mirası ve ona karşı yükselen özellikle romantizm ve Nietzsche'den gelen güçlü, evet, sarsıcı itirazlar.
Evet, bu tartışmanın aslında kalbinde yatan soru tam olarak şu. Aydınlanmanın akıl, e, bilimsel ilerleme ve eleştirel düşünceye yaptığı o meşhur vurgu, modern dünyaya gerçekten sağlam, güvenilir bir temel mi sundu? Yoksa kendi içinde taşıdığı bazı sorunlar, mesela aklın sadece bir araca dönüşmesi ya da insanın doğadan kopması gibi, bu mirasa yöneltilen köklü eleştirileri haklı mı çıkarıyor? Yani romantizm ve Nietzsche'nin sorgulamaları aydınlanmayı bugün nasıl görmemiz gerektiği konusunda bize ne söylüyor aslında?
Ben bu tartışmada aydınlanmanın temelindeki o özgürleştirici ruhun, yani aklı kullanarak dogmalardan kurtulma, e, bireysel özerkliği kazanma ve eleştirel düşünceyi yayma ideallerinin hala ne kadar değerli ve evet önemli olduğunu savunacağım.
Bense tam tersi bir noktadan bakacağım. Yani aydınlanmanın çizdiği sınırları, yücelttiği aklın potansiyel karanlık yüzünü ve buna karşı e, romantizm ile Nietzsche'nin getirdiği eleştirilerin sadece bir tepki olmadığını, aynı zamanda felsefi bir derinlik ve hatta bir zorunluluk taşıdığını göstermeye çalışacağım.
Pekala, şöyle başlayalım o zaman. Aydınlanmanın özünü belki de en iyi Kant yakalamıştı. İnsanın kendi suçuyla düşmüş olduğu ergin olmama durumundan kurtulması. Yani başkalarının yönlendirmesi olmadan kendi aklını kullanma cesaretini göstermesi. Bu, e, yüzyılların getirdiği dogmalara, temelsiz otoritelere yani hurafelere aklın ve eleştirinin bayrağını açmakta aslında. Kaynak metinlerimizde Soykan'ın da altını çizdiği gibi aydınlanma dediğimizde aklımıza gelenler belli. Deneye, gözleme ve mantığa güven, dine ve geleneksel otoritelere karşı daha mesafeli, sorgulayıcı bir duruş, e, toplumun ve bireyin ön yargılardan arınması gerektiği fikri, bilimin ve aklın insanlığı ileriye taşıyacağına dair güçlü bir inanç, daha liberal, laik bir toplum özlemi ve bilginin sadece teoride kalmayıp pratik yaşama yani insanlığın refahına hizmet etmesi gerektiği düşüncesi. Belki tek bir izim değil ama ortak bir ruh hali, bir yönelim bu. Aklı adeta karanlıkta kalmış her köşeyi aydınlatacak bir projektör gibi görüyordu o dönem. Ama şunu unutmamak lazım. Aydınlanma katı bir dogma değildi. Kendi kendini eleştirebilme potansiyeline de sahipti.
Bu eleştiriler önemli olsa da aydınlanmanın temelindeki o özgürleştirici etkiyi, bireyin kendi ayakları üzerinde durma çabasını bence göz ardı etmemeliyiz.
İşte tam da bu aklın projektörü metaforu bence meselenin diğer yüzünü görmemizi biraz engelliyor. Aydınlanmanın bu kadar güvendiği aklın aslında kendi tuzaklarını da içinde barındırdığını unutmamalıyız. Horkheimer ve Adorno, aydınlanmanın diyalektiğinde bu durumu çok çarpıcı bir şekilde ortaya koymuştu, hatırlarsınız. Tamamen aydınlatılmış yeryüzü bugün muzaffer bir felaketin belirtilerini taşıyor. Bu ne demek? Aydınlanmanın ironisi şuydu. Aklı yücelterek mitleri, batıl inançları yıkmaya çalışırken, e, farkında olmadan aklın kendisini yeni, belki daha tehlikeli bir mite, yani insanın doğa üzerinde mutlak bir egemenlik kurabileceği, her şeyi kontrol edebileceği yanılgısına dönüştürme riski yarattı. Kaynaklarda da değinildiği gibi doğayı fethedilecek, manipüle edilecek bir nesneye indirgedi. Bu süreçte insan hem doğadan hem de kendi iç dünyasından koptu, yabancılaştı adeta. Aydınlanmanın o parlak vaatlerinin kitlelerin eksiksiz şekilde aldatılmasına varabilecek karanlık bir potansiyeli de vardı. İşte romantizm tam da bu tek boyutlu akılcılığa, klasisizmin kuralcılığına bir isyan olarak doğdu aslında. Aklın yerine neyi koydu? Duyguyu, coşkuyu, sezgiyi, bireyin biricik iç dünyasını, hayal gücünü ve tabii ki doğanın o gizemli, akılla tam kavranamayan yüceliğini. Romantikler için doğa mekanik bir makine değildi. İnsanla evren, hatta Tanrı arasında kaybolmuş bir bağdı. Onlar aklın her şeyi çözebileceği iddiasına hep şüpheyle baktılar. Daha da kökten bir darbe ise dediğim gibi Nietzsche'den geldi. O kendini çekiçle felsefe yapan biri olarak tanımlıyordu. Neyi yıkıyordu bu çekiçle? Aydınlanmanın temelindeki akılcılığı, ilerleme inancını, hümanizmin değerlerini ve özellikle de Hristiyanlığın onun deyişiyle köle ahlakını. O meşhur "Tanrı öldü" sözü sadece kilisenin otoritesinin sarsılması demek değildi, aynı zamanda tüm bir metafizik geleneğin, yani değişmez hakikatler, nesnel değerler ve anlamlı bir öte dünya fikrinin de sonuydu. Nietzsche için gerçek dediğimiz şey, keşfedilmeyi bekleyen nesnel bir yapı değil, bizim yarattığımız bir kurgu, bir yorumdu sonuçta.
Aklın konumu ve değeri konusundaki bu temel ayrılık noktamız oldukça belirginleşti sanırım. Ben ısrarla şunu savunuyorum, aydınlanmanın akla verdiği bu merkezi rol, tarihsel olarak baktığımızda dogmatizmi, keyfi iktidarları ve batıl inançları sarsmak için elimizdeki en güçlü silahtı. Yani eleştirel düşünceyi filizlendirmesi, bireye kendi aklını kullanma cesaretini vermesi, insanlık tarihinde dev bir sıçramaydı.
Bilimin gelişimi, özgürlük mücadeleleri, modern hukuk devletinin temelleri hepsi bu akılcı eleştiri geleneğine dayanıyor. Hatta e, sizin getirdiğiniz o güçlü eleştiriler bile, yani Horkheimer ve Adorno'nun ya da Nietzsche'nin argümanları bile sonuçta akıl yürütme yoluyla, argümanlarla inşa edilmedi mi? Aklın eleştirisi bile yine aklın araçlarıyla yapılıyor. Bu paradoksu nasıl aşarız peki?
İşte tam da burada e, yanıldığımızı düşünüyorum. Evet, eleştiri akılla yapılıyor, doğru. Ama aydınlanma aklı dediğimiz şeyin kendisi sorunlu olabilir. Horkheimer ve Adorno'nun işaret ettiği gibi bu akıl çok kolay bir şekilde araçsal akla dönüşebiliyor. Yani ne demek bu? Şöyle düşünelim, akıl bu hedefe nasıl en hızlı, en verimli şekilde ulaşırım diye soruyor ama peki bu hedef aslında doğru mu, iyi mi, değerli mi diye sormayı unutuyor veya ikincil plana atıyor. Tıpkı bir navigasyon cihazı gibi. Sizi istediğiniz yere en kısa yoldan götürüyor ama varış yerinin gerçekten gitmeye değer bir yer olup olmadığını sorgulamıyor. İşte bu araçsal akıl hayatın zenginliğini, duygusal derinliğini, sezgisel boyutunu, estetik deneyimi dışlama, hatta küçümseme eğiliminde. İşte romantizmin o isyanı tam da buradaydı. Duygunun, sanatın, doğayla kurulan o kişisel bağın bilgeliğini hatırlatıyordu bize. Nietzsche ise daha da ileri gidiyor. Oh, filozofları geçmişi ve hayatı kavramsal mumyalar haline getirmekle suçluyordu. Yani hayatın o dinamik, sürekli değişen oluş halini kavramak yerine onu sabit, cansız kavramlara hapsetmeye çalışıyorlardı. Yaşamın akışını dondurarak onu anlamaya çalışırken aslında öldürüyorlardı bir bakıma. Nietzsche'nin vurguladığı güç istenci, yani yaşamın kendini aşma, sürekli daha güçlü olma çabası bu tür bir donuk akılcılığa tamamen zıt bir perspektif sunuyor.
Peki aydınlanmanın bu ilerleme vaadine gelirsek, orada da sanırım farklı düşünüyoruz, değil mi? Ben aydınlanmanın insanlık için ilerleme, özgürlük, eşitlik, kardeşlik ve mutluluk gibi evrensel idealleri gündeme getirmesinin tarihsel önemini vurgulamak istiyorum. Bunlar belki hiçbir zaman tam olarak gerçekleşmedi. Evet, hala pek çok sorunumuz var ama bu idealler modern dünyanın ahlaki ve politik pusulasını oluşturuyor. İnsan hakları beyannameleri, demokratik kurumlar, bilimsel yöntemin getirdiği refah artışı, bunların kökenleri büyük ölçüde aydınlanmaya dayanıyor. Ve bence en önemlisi, aydınlanma projesi kendi hatalarını görüp kendini düzeltebilen, sürekli gelişime açık bir proje. Kendi eleştirisini kendi içinde barındırıyor dediğim tam olarak buydu.
Hı hı. Bu ilerleme fikri kulağa hoş gelse de onun da karanlık bir tarafı olabileceğini görmek zorundayız bence.
Yine Horkheimer ve Adorno'nun uyarısı aklıma geliyor. Bu ilerleme ideali, farklı olanı, uymayanı ezme potansiyeli taşıyan totaliter rejimlere zemin hazırlayabilir mi? Tarihte bunun örneklerini görmedik mi? Kaynaklarımızda Feyerabend'in eleştirisine yapılan atıf da bence çok yerinde. Batı'nın kendi akılcılığını ve bilim anlayışını tek doğru yol olarak sunması, diğer kültürleri, farklı bilgi biçimlerini aşağılaması ve yok sayması da bu ilerleme fikrinin bir sonucu değil mi bir yerde? İşte Nietzsche'nin o çekiçle mevcut değerleri yıkma çağrısı tam da bu türden naif, tek yönlü ve potansiyel olarak tehlikeli bir ilerleme anlayışına karşı radikal bir duruştu. Tanrı öldü derken sadece dini değil, aynı zamanda tarihin önceden belirlenmiş iyi bir sona doğru ilerlediği şeklindeki o iyimser, metafiziksel ilerleme inancının da temellerini dinamitlemiş oldu. Belki de tarih, Nietzsche'nin düşündüğü gibi bir ilerleme çizgisi değil de anlamsızca tekrarlanan bir sonsuz dönüştür. Bu düşünce bile ilerleme fikrine ne kadar ters düşüyor, değil mi?
Değerlerin kaynağı ve ahlak konusuna geldiğimizde ise aydınlanmanın çabası bence çok değerli. Yani keyfi otoritelere, dogmalara veya sadece geleneğe dayalı ahlak kuralları yerine akla dayalı, herkes için geçerli olabilecek laik bir ahlak ve toplum düzeni arayışı. Bu insanlık için büyük bir adımdı. Kant'ın o meşhur kategorik imperatifi, yani öyle davran ki davranışının temelindeki ilke evrensel bir yasa olabilsin düşüncesi, tam da bu evrensel akılcı ahlak arayışının bir ifadesiydi. Buna karşılık Nietzsche'nin tüm değerleri kökten sorgulama ve yeniden değerlendirme çağrısı ne kadar kışkırtıcı ve düşündürücü olsa da bizi tehlikeli bir boşluğa, yani hiçbir değerin kalmadığı bir nihilizme sürükleme riski taşımaz mı? Eğer tüm değerler göreceli ise, her şey kurguysa o zaman neye tutunacağız?
Nietzsche'nin ahlak eleştirisi aslında tam da sizin savunduğunuz o akılcı ve evrensel ahlak iddiasının altını oyuyor bence. O özellikle Hristiyanlığın temel değerleri olarak sunulan merhamet, acıma, alçak gönüllülük gibi erdemleri doğal değerlerin tersine çevrilmesi olarak görüyordu. Ona göre bunlar hayatta içgüdüsel olarak daha zayıf olanların, güçlü olanları dizginlemek, onların yaşam enerjisini baskılamak için uydurduğu kurallardı. Bir tür köle ahlakıydı. Bu ahlak zayıfları korumak yerine onları daha da zayıflatır, yaşamı olumsuzlar diyordu. Peki alternatif ne? Nihilizm mi? Hayır, Nietzsche için cevap bu değildi. O, Tanrı'nın ölümünü, yani aşkın bir değer kaynağının yokluğunu bir fırsat olarak görüyordu.
Bu yokluğu idrak eden, öte dünya umutlarını bir kenara bırakıp yeryüzüne, bu yaşama tutkuyla bağlanan ve en önemlisi kendi değerlerini yaratma cesaretini gösteren yeni bir insan tipi hayal etti. Üstinsan, Übermensch. Bu üstinsan, varoluşun temelindeki o yaratıcı ve yıkıcı güç istencini anlayan ve onaylayan, hayatın tüm trajedisine, anlamsızlığına, hatta her şeyin sonsuza dek tekrar edeceği o baş döndürücü sonsuz dönüş düşüncesine bile korkusuzca evet diyebilen kişidir. Yani değerler gökten veya soyut akıldan değil, yaşamın kendisinden, onu olumlamaktan doğmalıydı. Bu arada romantiklerin de benzer bir damardan, bireysel duygunun, içtenliğin ve doğayla kurulan o kişisel estetik bağın bir değer kaynağı olabileceğini söylemeleri, aydınlanmanın o soyut, evrenselci akılcılığına karşı önemli bir alternatif sunuyordu zaten.
Evet, toparlamak gerekirse, benim açımdan aydınlanmanın akıl, eleştirel düşünce, bireysel özerklik ve e, ilerleme idealleri, karşılaştığı tüm haklı ve derinlikli eleştirilere rağmen modern düşüncenin, bilimsel yaklaşımın ve demokratik toplumların temel direği olmaya devam ediyor. O sorgulayıcı ruh ve özgürleşme vaadi hala çok değerli. Ama şunu da tabii ki kabul etmeliyim ki, Romantizm ve Nietzsche gibi radikal eleştirel sesler, aydınlanmanın belki de farkında olmadığı kör noktalarını görmemizi sağladı. Varsayımlarını sarstı ve bizi daha dengeli, daha bütüncül bir anlayışa doğru itti. Bu eleştiriler olmasaydı aydınlanma belki de kendi dogmalarına hapsolabilirdi.
Ben de şunu vurgulayarak bitireyim. Aydınlanmanın getirdiği rasyonellik, bilimsel ilerleme gibi kazanımları elbette yadsıyamayız. Ancak onun akıl anlayışının, ilerleme fikrinin ve değerler sisteminin romantizm ve özellikle de Nietzsche tarafından nasıl köklü bir biçimde sorgulandığını, hatta dinamitlendiğini görmek zorundayız. Duygu, sezgi, yaşamın kendisi, güç istenci, değerlerin kökeni sorunu, hakikatin belki de bir kurgu olduğu fikri, tüm bunlar felsefeye ve düşünce dünyamıza bambaşka boyutlar kattı. Yani yirminci yüzyıl felsefesinin temel sorunlarını, varoluşçuluktan postmodernizme kadar bu aydınlanma ve ona karşı geliştirilen eleştiriler arasındaki gerilim olmadan anlamamız pek mümkün değil. Bu sadece geçmişte kalmış bir tartışma değil, hala içimizde yankılanan bir diyalog aslında.
Kesinlikle öyle. Görüldüğü gibi ele aldığımız bu dönem ve karşı karşıya getirdiğimiz düşünce akımları arasındaki ilişki oldukça katmanlı ve evet karmaşık. Tek bir doğru okuma yapmak yerine bu farklı perspektiflerin her birinin kendi içinde değerli doğrular barındırdığını kabul etmek belki de en doğrusu.
Aydınlanmanın rasyonel idealleriyle ona yöneltilen romantik ve Nietzscheci meydan okumalar arasındaki bu sürekli gerilim, düşünce tarihinde son derece yaratıcı ve hala canlılığını koruyan tartışmalara yol açtı ve açmaya devam ediyor.
Aynen öyle. Bu konuşmamız bile elimizdeki kaynak materyalde ve bu büyük felsefi miras içinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar çok derinlik olduğunu gösteriyor aslında. Aydınlanmanın vaatleriyle onun eleştirileri arasındaki bu bitmeyen entelektüel alışveriş, e, aslında modern kimliğimizin, dünyayı ve kendimizi anlama çabamızın tam merkezinde yer alıyor. Umarız dinleyicilerimiz de bu farklı bakış açılarını dikkate alarak kendi zihinlerinde bu önemli diyaloğu sürdürürler.